Onu kişinin namazından çalar ve kaçar. Nasıl oluyor? Şeytan kişiyi namaz kılmasına engel olamazsa, zaten bütün hayırlarda böyledir. Önce o hayrı, o ibadeti yapmaması için uğraşır, saldırır. Diyor ya, Ya Rabbi onun yolunda oturacağım. Sağından solundan vesvese vereceğim. Yolları üzerinden onlara saldıracağım. Gönüllerine vuracağım, gözlerine vuracağım. Yapmasın. İşte namaza gelme diye önce saldırıyor. Buna rağmen namaza gelmişse işte o zaman namazda telefonuna bak, kim aradı, müşteri mi aradı, araba nerede, şu oldu, bu oldu, oraya dön, falancı gitti mi? Bütün bunlara bakarak namazından çaldırır diyor. Bari ibadet yapmasına engel olamadım, en azından sevabını ve faziletini düşürteyim diye uğraşır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şeytan namazdan böyle çalmaya, böyle taarruz etmeye gidiyor. İşte burada ihsanı da bize anlatıyor. Sen Allah'ı göremesen de Allah Celle Celaluhu seni görür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun gibi ona göre davranırsan Allah-u Teala'nın seni gördüğünde, şu an karşısına çıktığında, bu huşu ile ona bu namazı kıldığında o zaman zaten kendinden geçmiş olursun. Hazreti Ali Efendimiz gibi renkten renge girersin. Ben Allah-u Teala'nın huzuruna çıkıyorum diye. İnsan az çok şöyle ufak tefek bir makam sahibine veya iş müracaatına falan gittiğinde bile kılığına, kıyafetine, duruşuna, oturuşuna, konuşmasına, mimiklerine, değil mi? Her şeyine dikkat ediyor. Aman hani kötü bir his, kötü bir intiba bırakmayayım. Bir talebim, bir isteğim de varsa hani o da yerine gelmiş olur. Allah-u Teala'nın huzuruna çıkarken de bakınız büyüklerimiz böyleydi. Renkten renge girerlerdi. Hesap vereceğiz, huzura çıkacağız. Ya namazım olmazsa, ya kabul olmazsa, ya ben huşu ile gelmezsem, değil mi? Namazda huşuyu anlatırken İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine dostlarından birisi soruyor. Ey imam diyor, benim birkaç devem var, böyle namaza durduğum zaman ister istemez aklıma geliyorlar. Onları bazen kıra götürüyorum, suluyorum, gezdiriyorum. Develer namazda aklıma geliyor. Sen ise çok daha zenginsin. Misli İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri zamanın en büyük tüccarlarından, en büyük sanayicilerinden, en büyük iş adamlarından, en büyük alimlerinden. Böyle mübarek bir zat. Tabi işin helaline haramına dikkat edersen Allah-u Teala da yürütüyor. İmam-ı Azam Hazretleri çok daha fazlasıyla zengin. Diyor ki sen benden çok fazla zenginsin. Ben develerimi namazda bu kadar düşünürken sen diyor ne yapıyorsun? Acaba şey, bakın cevap çok güzel. Ben develerimi ahıra bağlıyorum, kalbime değil. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri işte huşu'nun da yolu. Sen develeri kalbine bağlamışsın, namazda gezdirirsin, sularsın, kaç kilo geldi, kantara vursam ne, piyasa ne düşünürsün. Ama ahıra bağlarsan, kalbini de Allah'a verebilirsen işte huşu da bu.
Bakın bazen demek ki bu da huşuyu bozabiliyor. Fazla düşünceler. Namazı bozar mı? Bozmaz. Ama tabi namazda olduğumuzun da bilinci içerisinde olmak, kendini kaybedecek derecelere vardırmak. Ama Rabbimiz felaha erenin huşu ile namaz kıldığını bizlere beyan ediyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarını huşu ile kılarlar. Huşu ile kılındığında, huşulu bir kalp ile Allahu Teala'nın katına, derecelerine varıldığında işte bir mümin için en güzel fiiller, en güzel davranışlar vuku'a ve vücuda geliyor. Daha وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar felaha, kurtuluşa eren müminler huşu ile namaz kılarlar. Bakınız Yüce Mevlamız önce namazdaki huşuyu bize anlattı. Felaha eren müminleri anlatırken önce huşulu bir namaz. Namazda huşu için elin, kolun, belin, dilin, gözün, kalbin her şeyinle Allah Teala'nın huzuruna çıkmak. İftitah tekbiri aldığın an dünyadan kopmak, dünyadan ayrılmak, Yüce Mevlamızla baş başa olduğunun, ona kulluğunu sunmak olduğunu bilmek. Ardından bir de şöyle düşünelim bu ayetleri. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Hayatın huşusu, dünyanın huşu, 7, 70, 60, 50, 100 o ömür içerisinde huşulu bir hayat yaşamanın da formülünü veriyor. Allah'a iman, namazını huşu ile sapasağlam kıl, sonra reçete geliyor. Huşulu olmak, huzurlu olmanın yolu, felaha ermenin yolu, kurtuluşa varmanın yolu, cennet kapısına selamla girebilmenin yolu. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar, o müminler ki ferçlerini, ırzlarını, namuslarını muhafaza ederler, korurlar. Dilinin ırzını, gözünün ırzını, kulağının ırzını, elinin ırzını, fecrinin ırzını, azay uzuvlarının ırzını, kısacası müminde bulunması gereken bütün güzel hususları üzerinde barındırır ve bunu muhafaza eder. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Dün de mutlu olmanın yolu bunlardan geçiyordu. Bugün de muhterem müminler, yarın da, hatta yarın daha çok geçecek. Yarın daha çok aranacak. Yarın namaz kılan, huşulu namaz kılan, fercini, ırzını muhafaza eden çok daha aranacak. Rabbim aratmasın, artırsın.
Ümmeti Muhammed bu hususlara sarıldığı, tabi olduğu, ittiba ettiği müddetçe hep sapasağlam olmuştur. Hazreti Ömer Efendimiz işte bu Mü'minun suresinin ilk 10 ayetini bize anlatırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy indiği zaman buyuruyor Hazreti Ömer Efendimiz, bazen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünden böyle arı uğultusu gibi, bal yapan arının çıkardığı o güzel uğultu, o güzel tat gibi, o güzel lezzet gibi bir uğultu olur. Bazen göğsünden böyle sesler geldiğini biz duyarız. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir hal almıştı. Yaklaşık bir saat sürdü. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana öyle bir ayetler indi ki, kim ki bu ayetlere sarılırsa kurtuluşa iner. Bu 10 ayet Mü'minun suresinin 10 ayetidir. Kim de buna tabi olursa 10 ayet ona yeter. Tabii ki Kur'an hepsi ama o 10 ayet, yani Asır suresi için diyoruz, eğer o inmiş olsaydı insanlara yol gösterirdi. Başına ne diyor? Kad eflahal mu'minun. İlk ayet. Mümin olmak. Felaha ermenin yolu, ardından namaz ve huşu. Ardından vellezîne hum li furucihim hafizun. Irzını korumak. Irzını koruyan, güven veren, güvenli insan eline güvenilir, beline güvenilir, diline güvenilir, sözüne güvenilir, sırtın dönülebilir. Mümin, eğer bir mümine sırtın dönülemiyorsa bir mümin kardeşi, orada bir sıkıntı var. Bu ayetler iyice okunup iyice anlanmalı. İmanın şartları Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdikleri güzelce anlaşılmalı. Bütün peygamberler kendilerini ilk tanıtırken inni lekum rasulun emin, Kur'an-ı Kerim'in ayeti. Şüphesiz ki ben Allah-u Teala'nın size gönderdiği güvenilir bir elçiyim, güvenilir bir Resul peygamberim. Bütün peygamberler böyle tanıtır. İnni lekum rasulun emin. Ben güvenilir, emin bir peygamberim. Önce emanet sıfatını, eminliği, güvenilirliği anlatırlar. Ki bu maddelerde emanet de var vakit kalırsa. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Dünyada huşu ve huzur isteyen de işte ırzına, iffetine, izzetine, onuruna her şeyiyle hakim olmaya devam edecek. Sadece belirli bir zaman için değil, bütün hayatları boyunca. Ve tabii ki aileye evlenme şunu ihtiyaç, o da meşru yoluyla. İlla ala ezvaci ve ma meleket eymanuhum. Ancak ellerinin altındaki eşleri müstesna. Eşleriyle aile hayatı, Yüce Dinimiz İslam'ın verdiği bir kural var. Aile hayatı da nasıl olur muhterem müminler? Aile hayatı kurmanın da bir yolu vardır. Şahitlerin huzurunda iki tarafın da rızasıyla, ama şahitlerin huzurunda deyince hani iki şahit gerekiyor ya, o da kenarda kehdetünde bir yerde iki tane şahitten olmaz nikah. Nikah ilan edilir. Alenen bilinir.
Hatta <clears throat> bir düğün cemiyeti içerisinde kıyıldığı zaman zaten şahitler hükmü de yerine gelmiş oluyor. Hani bazen çıkıyor işte iki tane arkadaş bulalım da kenarda bir yerde olmaz mı? Hayır, böyle bir nikah şekli yok. Düğün ilan edilir. Düğün yapılıyorsa ilan edilir. Herkese bilinir, herkese duyurulur. Meşru yollarla Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavli, büyüklerin içtihadıyla bir helal ve meşru bir yola girilir. Meşru bir aile zemini kurulur. Kafana göre 3 gün bundan takıl, 5 gün bundan takıl, şu kafama yatarsa bundan aile olur, İkinci çocuk olsun nikah kıyarız, şunda bunu yaparız, ben ona daire yaptım. Bunlar dini olarak meşru bir aile temelleri değil. Bunlar aileyi mahveder, bunlar insanı mahveder, bunlar insanı perişan eder, bunlar nesilleri bozar, bu işler yuvaları yıkar, iflah olmaz. Ne anlatıyor ilk madde? Kad eflahal mu'minun. Şu müminler ancak felaha ermiştir. Birinci huşu ile namaz kılan, ikinci madde vellezîne hum li furucihim hafizun. Irzlarını, namuslarını muhafaza eden. Eşleri müstesna, eşler ailesiyle birlikte hayat yaşar. Onun haricinde de öyle orada burada kafaya göre istediğim gibi takılırım hayatında da işte bakınız Rabbimizden buyuruyor. Vellezîne hum li furucihim hafizun. Bunu iyi anlamalı, muhafaza etmeyi, evladı iyaller bu şiar ve bu çizgiyle buna göre donatılır, buna göre yaşarlarsa işte onlar da iflah olur, mutlu olur, huzurlu olur. Biz de mutlu oluruz. Ortamda, alemde mutluluk ve huzur yolunda gider. Kat eflahal mu'minun ayetinde de buyurulduğu gibi huzura, felaha eren kullardan ve kimselerden oluruz. Bu dairelere sarıldığımızda, bu iflah dairesi içerisinde, bu kurtuluş dairesi içerisinde asıl felahın kabirde, mahşerde, mizanda ele alabilmek istiyor ise insan, işte bu dünyada nasıl felah olabilirim? Bunların yollarına gidecek. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar ırzlarını muhafaza ederler. Yine o felaha eren müminlerin bir vasfını daha sayıyor Yüce Mevlamız. Anil lagvi mu'rizun. Onlar boş ve faydasız işler gördüğünde oradan yüz çevirirler. Kendine faydası yok. Ailesine faydası yok. İşine faydası yok. Hayatına faydası yok. Ailesine faydası yok. Dinine faydası yok. İmanına faydası yok. Hatta boş ve fuzuli olduğu için imanından çalıyor. Ömründen çalıyor. Zamanından çalıyor. İşinden çalıyor. Boş ve fuzuli işlerde harcanan zaman. Halbuki insanoğlunun en önemli sermayelerinden bir tanesi zamandır.
Bütün dünyayı kazanmış olsa, o bütün dünyayı tekrar geri verip de geçen ömründen bir saniye alacak olsa alamaz. O kadar değerli, o kadar büyük bir hazine, alamaz. Eğer imkanı yoksa, Rabbimiz vermezse şifayı, şifayı da geriye alamaz. İnsanoğlunun genelde kadir kıymetinden aldandığı nimet. Zaman o kadar güzel ki Yüce Mevlamız felaha ermek isteyen müminleri onlar boş ve fuzuli işlerden yüz çevirirler. Boş ve fuzuli işlerle zaman harcamazlar. Onunla oyalanmazlar. Hani der ya insan bazen, oyalanıp duruyor işte, oyalanıyoruz, zaman geçiriyoruz, ömür geçiriyoruz. Ömür geçiriyoruz. Evet, dışarıdan bakınca işte ömrümüzü güzel yolda geçiriyoruz gibi görünse de ömür geçiriyoruz da nasıl geçiriyoruz? Nerede geçiyor? Nasıl geçiyor? O geçen emirden, ömürden hesaba çekileceğimizi biliyoruz. O zaman onu çok iyi muhakeme etmeliyiz. Bakınız burayı yine işleriz ama şöyle hatırda kalması için hani en çok üniversite sınavlarına muhtemelen yarımız girmiştir. Yarımız da çoluk çocuğunu hazırlamak içindir böyle hayatında. Hani şu an için iyi bir yere gidecek, kariyeri olacak çok önemli bir sınav ya. Diyelim ki üniversite sınavına giren bir kimse düşünün. Sabah saatindeki sınava girdi, 2,5 saat. Şu kadar sorun var, 2,5 saat sürem var. Hiç orada ya 2,5 saatim var, 120 tane soru var, 150 tane soru var neyse ama ben biraz su içeyim, serbest nasıl olsa şeker yiyeyim, sağa sola bakınayım der mi insan? Ne yapar? Benim zamanım kısıtlı, sürem belli, soru da belli, bir yere gelmek istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorsam zamanım altın. Öyle değerlendirmeli, soruları tek tek çözmeli, cevaplarını bulmalı ve bu kısa süre içerisinde bu anı çok iyi değerlendirmeliyim der insan, demeli insan. Böyle derse zaten bir şeyler yapar. Hiç o sınav esnasında boş işlerle uğraşır mı? Hatta derler sen ne yapıyorsun? Boş duracaksan etrafı da dağıtıyorsun, çık sınıftan, çıkartırlar bile. Uzun bir müddet böyle biraz mala yani duracak olursan. İşte muhterem müminler, bizim ömrümüz böyle. Sınav her an çağrılabiliriz. Her an sınavı Azrail aleyhisselam al bakayım sınav kağıdını deyip her an başımıza gelebilir. Bizim ömrümüzde sorular belli, kitap belli, tebliğ edici peygamber belli, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, kitabımız Hazreti Kur'an. Her an çağrılabilir. O zaman şu sınav içerisinde Müslümanın boş ve fuzuli işlerle zamanı olmamalı. Elbette ki hayatımızda boş zamanımız oluyor, boşa dalıyoruz ama işte o ayar demek çok fazla kaçtığında darmadağın oluyoruz.
Altını nasıl kıymetliyse, tutulacaksa elde, zaman böyle kıymetli bir hazine. O imtihan vakti bize gelmeden, bize çağrılmadan, bakınız işte ilerleyen zaman ezan Muhammed'i başladı. İnşallah bu maddeleri işlemeye devam edeceğiz. Şu üç ayların rahmetinin, güzelliğinin ensemize düştüğü bir zaman dilimindeyiz. Önümüzdeki günlerde Recep-i Şerif başlayacak, Şaban-ı Şerif başlayacak, Ramazan-ı Şerif başlayacak. Rabbim bizi nice nice üç aylara, nice nice Ramazanlara, nice nice bayramlara ulaşmayı nasip eylesin. Aramızdan geçen zamanlar içerisinde gelip geçmiş olanlara rahmet eylesin. Kabirde, mahşerde, mizanda Allah Teala'nın huzuruna vardığında iflah olmak isteyen, huzur bulmak isteyen, asıl huzur orada. Dünyadaki gelip geçici. Allah Teala cümle müminlere huzur ve ihsan nasip eylesin. Ama orada huzurlu olmak istiyorsak dünyada huzur ve huşunun yolunu Yüce Mevlamız gösteriyor. Hayatın huşu ve huzurunun yolunu gösteriyor. Rabbim bu çizgilerde, bu şiarda, bu ahvalde güzel bir hayat yaşamayı, namazlarını huşu ile kılmayı, eline, beline, diline, gözüne, ırzını, fercini muhafaza edebilmeyi, vakitlerini rızasına uygun bir şiar ve çizgiyle değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Uyanık olan, şeytanın türlü desiselerine, tuzaklarına düşenlerden değil de Allah ve Resulünün davetine kulak kabartan, ezan-ı Muhammedi ile gönlünü coşturan, evinde, ailesinde, yerinde, yurdunda huzuru, lezzeti arayan, helal lokmanın peşinde koştuğu gibi helal lokmasını helal yollarda harcayan bu çizgilerde olduğumuzda hem dünyada felah hem ahirette felah oluruz inşallah. Rabbim her iki cihanda da felaha eren kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Gelip geçmiş olan âbâ-i ecdadımıza rahmet eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, kardeşlik nasip eylesin. Anne babalarımızın kabirlerini ziyaretgâh-ı melâke-i asuman eylesin. Gazze'ye, Yemen'e, Suriye'ye, Sudan'daki Müslüman kardeşlerimize imdad eylesin. Daha herhangi bir şey değişmedi. Şu Yahudi ürünlerinden mümkün oldukça uzak durmaya gayret edelim. Yahudi sisteminden uzak durmaya gayret edelim. Bunları unutmayalım. Kendi paramızı, helal kazandığımız paramızı helal yollarda harcayalım. Elimiz, gözümüz, ayağımız helal yollarda gitsin. Her birinden hesaba, suale, muhakemeye çekileceğiz. Bakın yılbaşı, yıl sonu geliyor. Hesap zamanı, kitap zamanı. Hesabımızı, kitabımızı iyi yapalım. Paramızı nerede harcadıklarımızdan daha bir şey değişmedi. Hainler sözünde durmuyor, durmaz. Bana ne demeyelim.
Karınca misali hep hatırlatılır ya, İbrahim Aleyhisselam'a yılan üflemeye gidiyor, dostum diyor, tarafın belli olsun. Karınca ise ağzına su taşıyor susturmaya, senin suyundan ne olacak? Tarafın belli olsun. Tarafımız belli olsun. Müslümanlardan yanayız, mazlumdan yanayız ve bunu artık bir hayat çizgisi olarak çizelim. Hayat çizgisi olarak Müslüman malı kullanmaya, Müslümanlarla. Tabii ki zaruret halinde diğerlerine irtibat. Ama hep Müslümanlar çizgisinde olmaya gayret edelim. Ne zaman ki aman bana ne, neme lazım dersen, daha 300 yıl evvel sokmuşlar bu lafı bizim aramıza. Her koyun kendi bacağından asılır, neme lazım bana ne? İşte o sözü söyletenler bugün. Bunu demeyelim. Neme lazım değil, bana ne değil. Beni ilgilendiriyor. Seni ilgilendiriyor, çocuğunu ilgilendiriyor, hepimizi ilgilendiriyor. Müslüman malı Müslüman yerine gitsin.